Adıyaman Üniversitesi'nde öğrenci ve personelin sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştırmak amacıyla hayata geçirilen sağlık merkezinin açılışı gerçekleştirildi.
Kültür ve Spor Daire Başkanlığı Sağlık Merkezi, Üniversite
BUPA Türkiye'nin katkılarıyla Adıyaman Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı bünyesinde kurulan Sağlık Merkezi, pansuman, enjeksiyon, tansiyon ve şeker ölçümü gibi temel sağlık hizmetlerinin yanı sıra ilk yardım desteği, sağlık ve psikolojik danışmanlık hizmeti de sağlayacak.
Ben duygusal olduğum için konuştuğumca...
Üniversite Merkez Kampüsü'nde gerçekleşen açılış törenine Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş, Adıyaman Belediye Başkan Yardımcısı Ufuk Bayır, Baro Başkanı Avukat Bilal Doğan, İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Şirik, Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Kasım Turgut, Tabipler Odası Başkanı Doktor Erdal Yavuz, BUPA Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Gürcan, BUPA Türkiye Strateji ve Transformasyon Grup Başkanı Ebru Keskin Kulalar, Girişimci Sağlık Mensupları Derneği Başkanı Doktor Sevval Karadağ, üniversitenin akademik ve idari çalışanlarıyla öğrenciler katıldı. Törende konuşan Rektör Profesör Doktor Mehmet Keleş, sağlık hizmetlerinin üniversite yaşamında önemli bir yer tuttuğunu belirterek yeni merkezin öğrenciler ve çalışanlar için büyük kolaylık sağlayacağını ifade etti.
Bu sağlık tesisinin, sağlık merkezinin üniversitemize kazandırılmasında bizim yaşadığımız mutluluğun birkaç sebebi ve faktörü var. Bir, 16 bini aşkın öğrencimiz, yaklaşık 1800 personelimizin bulunduğu kampüsümüz sadece bir eğitim kurumu olmayıp aynı zamanda bir yaşam alanı olması münasebetiyle daha konforlu bir yaşam alanına yol açması sebebiyle sağlık merkezimize çok önemli olduğunu düşünüyorum. İkinci bir detay, üniversitemiz 6 Şubat depremleri sonrası gerek şehrimizde bu sağlık merkezi deprem öncesi olup yıkılan veya hasarlı olup onarılan bir tesis değil, deprem öncesi de olmayan bir sağlık merkezi olması münasebetiyle de deprem yaralarına artık çoğunu sardığımız, sarmaya da devam ettiğimiz ama üstüne koyduğumuz yapılar inşa edilince bize ayrı bir motivasyon ve mutluluk vermekte.
BUPA Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Gürcan ise ellerinden geldiğince coğrafyanın güzel insanlarına yardımcı olmaya ve el uzatmaya çalıştıklarını belirtti.
BUPA olarak, BUPA Türkiye olarak depremin ilk gününden beri sahada, Maraş'ta, Malatya'da, Hatay'da elimizden geldiğince hem bireysel çabalarımızla hem maddi kaynaklarımızla toplumdaki vatandaşların, etkilenen insanların yanında olmaya çalıştık.
Medikal tırlar organize ettik. Onlarca ay hizmet vermeye çalıştık. Yemekhane tırları organize ettik. Her gün on binlerce öğün vatandaşlara yemek ulaştırmaya çalıştık. Bir taraftan İstanbul'da ağlıyorduk. Bir taraftan da bir nebze olsun dokunabildiğimiz için de haklı bir gurur ve biraz olsun vicdanımızın rahatlamasını hissediyorduk. Keşke olmasa ama toplumlar, ülkeler böyle. Biz zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Çok güzel bir coğrafya ama coğrafyanın çok zorlukları var. Deprem kuşağında olmamız ayrı, uluslararası perspektiften baktığımız zaman yaşadığımız zorluklar ayrı, ekonomik zorluklarımız ayrı. Ama bizi diğer toplumlardan farklı yapan çok önemli bir özelliğimiz var. Biz paylaşmayı biliyoruz. Biz vicdanlı bir toplumuz.
Konuşmaların ardından Adıyaman Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde hizmet verecek olan sağlık merkezinin açılışı gerçekleştirildi.
Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı.